Self-fulfilling prophecy. İngilizce self-fulfilling prophecy sözü bana, kalabalığa yakın bir köşede bul karayı al parayı oynatanları anımsatıyor. Ya da daha ciddi, salonlarda abrakadabra deyip şapkadan tavşan çıkaranları. Nereden geldi aklıma diye sorulacak olursa, fenomen Memduh Bayraktaroğlu'nun yeni abrakadabrası, Doktor Recep'in istifa edeceği propekisinden. Niye bu Memduh Bey'le bu kadar ilgilendiğimi yazmıştım. Kendileri yarı Türk aydınının prototipi oldukları için. Kusura kalmasınlar diyeceğim ama, zaten kendilerinin kusura kalmayacaklarını kendileri söyledikleri için, kusura kalmayacaklarından eminim. Ancak, hem kusura kalmayıp hem de bu kadar desteksiz atmak karşısında, ismen anmasam da, her serful karşısında, bu yarı aydın tiplerin desteksiz atışlarının anımsanmasını isterim. Hala bu İngilizce deyimin ne anlama geldiğini söylemedim değil mi? Karl Popper, kendi otobiyografisinde, bu İngilizce deyimi, kendi abrakadabrası diyebileceğimiz Ödip etkisine, effektipe benzetiyor. Diyor ki, Tarihselciliğin Sefaleti, La Pauvreté de l'Historicisme, kitabımı yazarken, bir öngörünün öngörülen olay üzerindeki etkisini keşfettim. Yani, Doktor Recep istifa edecek diye diye bir gün istifanın gerçekleştiğini görebiliriz. O nedenle, her abdest aldıktan sonra, başka dilekleriniz yanında, bir kez de istifa edecek deyin, göreceksiniz bir gün istifa etmiş olacak. Hatta bizde bir şey 40 kez yinelenirse gerçekleşir diye bir söz de vardır. Değil mi ama? Burada kalsa iyi. Karl Popper diyor ki, ben önceleri bu self-fulfilling prophecy ya da Ödip etkisinin sadece sosyal bilimleri doğal bilimlerden ayıran bir ölçüt olarak düşünüyordum. Ama biyoloji ve hatta moleküler biyolojide de var olduğunu da gördüm. Yani sadece sosyal bilimlerde değil ama doğa bilimlerinde bile beklentilerin gerçekleşecek olayda payı var. Buradan ismi belli ya da belli olmayan yarı aydınlarımızın, özellikle ekonomide beklentilere yükledikleri öneme geçebiliriz. Yani Mart Şubat'tan, Nisan Mart'tan, Mayıs Nisan'dan daha iyi olacak diyen ekonomi bakanlarımız bunu boşuna söylemiyorlardı. Onların okudukları sosyal bilimler öyle diyor olmalıydı ki onlar da bir bilimsel gerçek olarak öyle diyorlardı. Her ne kadar heterodoks yaklaşımla beklentiler birbirlerine karışıyorsa da sonunda bir dengeye kavuşacağı kesindi.
Demek ki, eğer ekonomi biliminin verileri yeterli olmuyorsa, günde 5 vakit ekonomi düzelecek diye bir self-fulfilling prophecy yapmak yeterli olacaktır. Self-fulfilling prophecy yani kendi kendi kendisini gerçekleştirici kehanet, property auto, sahibi olmak için ekonomi gibi sosyal bilim okumak gerekmeyebilir. Günde 5 kez Mart Şubat'tan iyi olacak denildi mi, Mart ayının daha iyi olduğu görülebilecektir. Hatta günde kaç kez alınıyorsa, her abdestten sonra Doktor Recep istifa edecek deyin, bir gün kesinlikle istifa etmiş olur. Peki ama bu istifa bu kadar önemli mi? O nedenle meydan meydan her şey çok güzel olacak denilmedi mi? Peki ama ne zaman diye sorulmayacak mıdır? Bu durumda 3 zamana kadar mı denilecek acaba? Çiçek satan falcı kadınlarımız gibi. Böylece bilimsel öngörü ya da kendi kendisini gerçekleştirici kehanette, abrakadabradan falcı kadının 3 vakti kadarına gelmiş bulunuyoruz. Gelmesine geldik ama geldiğimiz yer, daha önce durduğumuz yerden ileride mi yoksa geride mi bulunuyor acaba? Dahası, self-fulfilling prophecy iyi de bu beklentilerin kimden yana olacağı belli değil. Örneğin, günde 5 değil 15 kere, şu CHP dağılsa diye bekleyenler ne olacak? Ya onların beklentileri gerçekleşecek olursa? Demek ki kimin imanı daha güçlüyse o daha kazançlı çıkacaktır. Değil mi ama? Habib Hamza Erdem.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'un. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan.
Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.